Hello sevgili Başaklar. Evet, bu hafta yirmi Ocak'ta Güneş ve Merkür sizin altıncı evinizde ve birçok gezegen burada. Ay da dahil. Yeni ay etkisi diyebiliriz bu haftaya. Şimdi altıncı ev. Çalıştığın yer ve iş hayatınla ilgili yeni bir gündem, yeni kararlar, anlaşmalarla ilgilidir ve yine iş ortamı ve çalışma arkadaşlarınla ilgili bazı değişiklikler söz konusu olur. Kararlar alınır ve imzalar atılabilir ve bazı yeni çalışma arkadaşları dahil olurken bazı arkadaşlar alt kadrodaki kişiler de işten ayrılabilirler ve senin yeni bir işe de başlayabilirsin bu arada. Sağlığın çok önemli. Sağlığınla ilgili, özellikle kronik sağlığınla ilgili çok özen göstermelisin ve yeni tedavi sürecine başlayabilirsin. Ve beslenme düzenin değişebilir. Mutlaka diyet, fitness gibi bazı yeni kararlar alabilirsin ve yeni bir uygulamaya geçebilirsin bu dönem mutlaka. Ve işle ilgili yine yeni bir iletişim cihazı alabilirsin ya da ulaşım aracı alabilirsin ve işle ilgili de bir eğitime başlayabilirsin sevgili Başak, tamam. Ve çok çok önemli, on yedi Şubat'taki güneş tutulması da senin altıncı evinde. Yani gökyüzü diyor ki bu haftadan itibaren ufak ufak altyapısını hazırlamaya başla diyor. altıncı evle ilgili konularla güneş tutulması çok önemli. Çok etkileyecektir çünkü bize arkadaşlar üç ay ön, sonrasına kadar en az. Ve bu hafta Güneş, Merkür, Venüs, Plüto ile kavuşum halinde ve önümüzdeki hafta Mars'la da kavuşum halinde. Plüton değişim ve dönüşüm demektir. Köklü dönüşüm ve hiçbir şey artık eskisi gibi olmaz. İşle ilgili eski düzen yıkılır, yeni bir düzen gelir. Mutlaka yeni bir yapılanma söz konusu. Tamam, bazı kopuşlar olacaktır ama bazı müşteriler ya da işle ilgili bazı bitişler söz konusu ama bazı bağlar da daha da derinleşebilir bu arada Plüto ile beraber. Yani gereksiz olan her şey artık bitecek. Mutlaka sistem onu sizden uzaklaştıracak. İşle ilgili zaten olsun. Maddi manevi size çok güzel bir alan açsın sevgili Başak. Şimdi evet, alt kadronuzda çalışanlarla ilgili demiştik. Evde çalışanlarınız varsa onlarla da ilgilidir aynı zamanda. Ve evde bir iş yapıyorsanız da ya da evden de bir iş yapabilirsiniz bu arada. Böyle bir etki de verebilir. Ya da iki de iş yapabilirsiniz bence. Part-time de olabilir. Ve bazı sırlar ortaya çıkabilir işle ilgili, çalışma arkadaşlarınızla ilgili. Bu da bu dönüşümü mutlaka etkileyebilir, tetikleyebilir. Yani senin işle ilgili yeni bir yapılanma söz konusu. Tam da sana göre sevgili Başak. Çok seversin sen, tamam mı? Bakalım, kaçırmayalım hiçbir şeyi.
Evet, bazı işbirlikleri derinleşirken bazıları sona erebilir söyledik. Sağlığınla ilgili beslenme düzenini mutlaka iyileştiriyorsun. Spora mutlaka mutlaka başlıyorsun. Evcil hayvan ediniyorsun. Bak bu sene sana çok iyi gelecek. Hep söylüyorum, her hafta söylüyorum. Tamam. Ve önemlisi yirmi üç Ocak'ta Mars da altıncı evinize geçiyor. iki Mart'a kadar. Yani altıncı evle ilgili konulara hız katacak ve cesaret verecek. Cesur adımlar at diyecek sana. Tamam mı? Mutlaka hızlandıracak. Ama böyle iş temposu artacak. O yüzden böyle biraz yorulabilirsin. Bak sağlığın da tetikleniyor. Sağlığına çok dikkat et, özen göster. Çok fazla yorulmadan çalış diyorum derim ben sana. Tamam. Şimdi erkek kardeş ya da erkek kardeş figürü kişinin hayatında da onun sağlığıyla da ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Eğer senin sağlığında da olmazsa, tamam, çok önemli. Ve iş arkadaşlarınla aranda Mars tartışma verir, acelecilik verir, öfke verir, kavga verir. Sakın çok diplomatik oluyorsun. İş arkadaşlarınla aranı sakın bozmuyorsun sevgili Başak. Tamam. Sağlığına ilgileniyorsun. Evet. Çalışma ortamından birileri işten ayrılabilir. Onu da söyledik. Tamam. Rekabet artar. Çalışma düzeninde evet bir yoğunluk olacak ama rekabet de artar. Ama sen çok güzel detaycısın, analiz edersin. Çok güzel akıllısın sen sevgili Başak. Evet. Şimdi günlük işlerde, günlük rutinlerinde mutlaka bir düz, onlar da bir tempo olacak, hızlanacak. Hani çalışmıyorsunuzdur, ev hanımısınız, evdesinizdir. Mutlaka artık eskisi gibi olmaz. O günlük işleri düzenlersiniz. Çünkü yoğunlaşacağı için, hızlanacağı için oradan oraya koşturacaksınız. Ama dikkat ediyorsunuz kazalara karşı, tamam mı? Mars iki Mart'a kadar çok dikkat ediyorsun sevgili Başak. Şimdi senin Satürn biliyorsun on dört Şubat'ta yedinci evden çıkıyor değil mi? İkili ilişkilerde eş, evlilik ya da ortaklıkla ilgili bir sonuçlanma, olumlu olumsuz ama mutlaka olumlu olmak zorundadır. Artık, artık çünkü almışsındır ders, sınav değil mi? Verdi. Şimdi ödülünü verecekti bize. Evet, yedinci ev, ikili ilişkiler. Çok güzel. Daha sonra biliyorsun ki Uranüs de senin dokuzuncu evindeydi. O da yirmi altı Nisan'a kadar orada bazı ani değişiklikler olabilir. Yani senin bakış açın zaten değişiyor. Tamam mı? Bakış açın değişiyor. İkili ilişkilerde de o da senin zaten çalışma hayatını, günlük düzenini değiştirecektir. dokuzuncu ev ve yedinci evle ilgili konular. Belki ayrılacaksın eşinden ya da ortaklığından bırakıyorsun, ortaklıktan ayrılıyorsun. Bu senin çalışma düzenini etkiler. Ve evet, bakış açın uzaklarla da ilgilidir dokuzuncu ev. Ve hayata bakışın açın da değişir ya da uzaklara da işler yapabilirsin. Ama sen altıncı evde ne yapıyorsan yap, teknolojiyi ve sosyal medyayı işin içine katıyorsun sevgili Başak. Tamam mı? Hep güncelleniyorsun. Her zaman güncelleniyorsun. Tamam mı? Senin için çok önemli. Sen bazen böyle değişiklikler sevmezsin ama mutlaka tamam teknolojiye bu yeni döneme ayak uyduruyorsun. Tamam. Bakalım şimdi. Aa, en önemlisini unutuyordum. Arkadaşlar, yirmi bir Ocak günü Merkür Güneş'in kalbine oturuyor, kavuşuyorlar. Bu astrolojide çok önemli, çok sık olan bir durum değildir. Yani dua, manifest, niyet, dilek zamanıdır. Ne yapıyorsunuz? altıncı evle ilgili ne konu varsa işle ilgili, tek tek sağlığınızla ilgili, tek tek yazıyorsunuz dualarınızı. Merkür ne demekti? İletişim gezegeninde değil mi? Yazmak ve sözle demek. Sözlü yazılı iletişim demektir. Çok güzel. Yazıyorsunuz mutlaka. Çünkü yazarken arkadaşlar ego devreye girmediği için zihin çok güzel akıyor. Mutlaka yazın, çizin. Hiçbir şey yapmıyorsa hayal edin. Mutlaka size ne iyi geliyorsa, dua mı ediyorsunuz, namaz mı kılıyorsunuz, ritüeller mi, size ne yapıyorsunuz iyi geliyorsa ne yapıyorsunuz? yirmi bir Ocak saat on sekiz kırk sekizde tam kavuşum. üç saat öncesi ve üç saat sonrasındaki zaman dilimi mutlaka kullanıyorsunuz. Ve Kur'an-ı Kerim de bize şunu hatırlıyor. Bak ara. Bakara suresi yüz seksen altıncı ayette de diyor ki arkadaşlar, kullarım sana beni sorarlarsa bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edince ben onların duasına cevap veririm diyor arkadaşlar. Biz de yirmi bir Ocak günü dualarımızı ediyoruz ve inşallah Allah da bize cevap veriyor. Ama ayetin devamında ne diyor? Sadece imanlı olan kullarına diyor dualarına cevap verir. O yüzden imanımızı sürekli tazeliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım sevgili Başak. Yeni gelen arkadaşlar tarot kartı değil niyet kartı diyoruz. Allah'tan başka hiç kimse hiçbir şey bilemez. Geleceği hiç kimse bilemez. Fal mal yok, öyle bir şey yok. Bana dua edince ben onların dualarına cevap veririm. Bu kadar net söylemiş. Bakar mısınız yüz seksen altıncı ayette? Bakalım sevgili Başak. <laughs> Sen de evet, hayallerini kuruyorsun. Bak yirmi bir Ocak gününü atlamıyorsun. Ne hayalin varsa tek tek yaz. Bir an önce ışık hızı gerçekleşsin sevgili Başak. Görüşürüz. Love you.